Yani benim duyuşuma göre 350 rahat var yani. Tabi yapanı kimse bilen yok. Buranın kendi odunu. Bu kendi orijinal boyası. Esasdan değil yani. Eski boya, şimdiki boyalar olsa daha giderdi. De mesela 350 sene o kapıyı hele oraya bak. Ölçülü hem de güzel şekilde. Yani böyle şey yok. Hiç bak ağaçlarda çürüme, mürüme riski var mı? Yazık yani bu eve yazık. Gerçekten değil. Bu evin özellikleri var. Bunu yani sen durmadan dile getirirsen kurban olayım. Yani bu da eski. Bu dış kapı da aynı.
Dış giriş kapısı.
Onlarla beraber.
Ha, bu da dış kapı.
Bu da dış kapı. Evlerle beraber yapılmış. İşte bu. Yani ama şimdi tavanı da anlatayım, bu evi de anlatayım ben. Şimdi ben 75 yaşına giden insanım. Ben kalktım, buranın sahipleri Mehmet Efendi, Mava Hanım, Nuriye Hanım, Hünkar Hanım. Bunlar yani en büyükleri Mava Hanım, o bile söylerdi ki bu evin yapılışını dedemin dedesinin dedesi, yani şöyle böyle en aşağı 300-350 senelik bir ev burası. Kırman yapı bu.
Nasıl?
Kirman değiller bu yapıya. Bir de bu onlar söylerdi ki bu bizim Babadağ'ın odunu var ya, bu odundan yapılmış. Ben anlatabilir miyim? Yani benim duyuşuma göre 350 rahat var yani. 350 sene.
Ben orayı hatırlamıyorum, o yazıyı hatırlamıyorum. Orası sağlamdı, orayı ben bilirim.
Yazı da vardı böyle tahtayla, sen onu hatırlamazsın.
Onu hatırlamıyorum.
Bunu hatırlamazsın. Tabii yapanı kimse bilen yok. Ama mesela büyükler, benden çok yaşlı olanlar, diyelim ben o zaman 15 yaşındaysam adam, onlar mesela en aşağı 80 yaşında, 75 yaşında, 90 yaşında olanlar da var. Onlar da diyordu ki biz dedemizden duymuşuk, dedemizin dedesi yaptı.
Tavan işte
Bunu böyle mesela diyelim ki bu ev hep direk üstüne duruyor. Yani bu ev hep olduğu gibi direk üstüne. Yani dikkat et, bak bak direklerin üstüne duruyor. Yani şimdi bak hep direk üstüne duruyor. Hiç yani bu duvara bindiği yoktur bu şeyler.
Hep direk üstünde.
Hep direk üstüne. Şey değil yani.
Çok güzel yani bu ev mesela yağmur yağsın, yağış yağsın, damlama riski yok.
Hiç.
Yok, damlama riski yok.
Hiç zarar görmedi değil mi bu kadar yıldır?
Mesela ne depremden zarar gördü, ne yağmurdan zarar gördü. Deprem oldu burada mesela 7 şiddetinden fazla deprem oldu burada. Ama hiç ne duvarı canlandı, ne sıvası canlandı, ne kendi canlandı. Hiçbir tarafı bozulmadı. Ama diğer yapılar mesela sen betondan yapılan yapılar hepsi çoğusu geçti gitti.
Acaba ağaç ne ağacıdır?
Çam ağacı, hepsi çam ağacı.
Gölenin ağacı, göle çamı mı?
Hayır, buranın bu çam.
Sarı çam.
Ta seferberlikten evvel yapılmış, çok evvel yapılmış bu. Buranın yani bu Narman'ın kendi odunu. Göleden, möleden, şuradan, olttan, molttan gelen bir ağaç değil bu. Buranın kendi odunu. De seferberlikten çok evvel, çok evvel yapılmış yani burası. <clears throat> Bak mesela diyelim bu o zaman başında şey vardı, tarihte vardı. Uşaklar kırmışlar da burası biraz sahipsiz kaldı ya.
Hı.
O ufak tefek koydu, berisi ufak tefek koymuş. Efendim bu tahta vardı alnında şöyle. Burada şunun alnında şey vardı, tarihi vardı ama tabii
Ora ne tandır mıymış?
burada iki tane tandır var. Biri orada, he, yeri zaten orada belli yan yana ikisi.
Şurada. Onu kapattınız.
Onu kapatmadık yani kapattık şimdi şey orada mesela yemek memek pişirdikleri zaman tandıra güveç etmek koydukları zaman küçük tandıra koyuyorlar. Ekmek piştiği zaman da bu büyük tandırda pişir.
Bu tandırı halen kullanıyor musunuz?
Tabi burayı kullanıyoruz da orayı öylece kapattık duruyor yani.
Peki bunda ekmek ne zaman pişirdiniz en son?
Açsan açılır yani. Dün pişti. Bilmiyorum, eski inşaat ustaları yapmış ama aynı Mimar Sinan nasıl yapmışsa bu adam da aynı öyle güzel yapmış.
Peki koruma altına aldılar mı?
Hayır, koruma altına almadılar.
Yetkililer falan gelmedi mi?
Yetkililer gelmediyse de şeyden geldi, Rusya'dan geldiler.
Rusya'dan.
Evet, üç tane profesör geldi. Biri kadın, ikisi erkek. Tabii bunlar uydudan bakmışlar benim yani tahminime. Hatta orada söylediler, dediler ki bizim devlet olsaydı şimdi bunu çoktan koruma altına alırdı.
Hmm.
Yazık değil mi dedi bu eve.
Tabii ki tarih
He, tarihi ev yani, bu insan bozar mı bunu?
kıymaz yani.
He.
Siz de koruyorsunuz değil mi şu an?
Valla biz de şimdi böyle de işte koruyoruz işte eski şişesine.
Bura kiler değil mi?
Burayı şimdi kiler olarak kullanıyoruz.
Soğusu da dedi o yaşlılardan dediler ki bunun sıvasını muvasını güzel yaptır. Burada durmak oradan değil. Mesela yazın hiç burada sinek olmaz.
Hmm.
Sinek denilen bir şey yok. Yazın serin olur, kışın sıcak olur. Esnaftan değil yani. Kışın gel mesela soba moba yanmıyor. Biz patates, kabak, öteberi buraya koyduğumuz zaman üşüme riski yok.
Hmm.
Bu kendi orijinal boyası, kimse el vurduğu yok. Neyse o. Artık nasıl boyamışlar zaten boyası boyası.
Orijinal.
Esnaftan değil yani. Eski boya, şimdiki boyalar olsa daha giderdi. De mesela 350 sene o kapıyı hele oraya bak. Hiç bozulduğu yok. O kartına güzel yapmışlar ki kapıyı. Çok esaslı yapmışlar. Da o zaman da şey yok. Öte yok, beri yok.
Hmm.
Var ama işte şey varmış ya.
El emeğine yapılmış bu yani. El emeğine yapılanmış ya.
Kapısı, tavanı, her şey orijinal.
Her şey o, tabii orijinal. Elinden yapılmış. Yani ben diyorum tarihe yazık buna yani bozulmasını ben istemiyorum. Bazı yerlerinde mesela tamir işler var yapılsa öylece kalsa daha da iyi olur. Ben burayı başkasından aldım ama şimdi yani gerçekten değil. Ben bu evin bozulmasına hiç gönlüm razı değil.
Bu kapıların arkasında ne var?
Kapıların arkasında da bunda eşik var da bunda yok. Bunun içi şey aynı o tarafta böyle.
Hmm.
Mesela şey yapmışlar. Gel bak istersen bak. Burayı. Bura alttan şey alttan tavan yapmışlar mesela.
Ha, buralar odaymış.
He. Yani basma tavan değil, kol tavan buna diyorlar.
Hmm.
He. Bunun kapısı da aynı yani. Burası neyse orası o. Bilmem artık. O da he.
Yaşamış. Eskiden yapıldığı zaman.
İyi.
Kim yaşamıştır acaba?
Bunu devamlı götürür.
Burada buranın sahipleri yaşamış yani bunun sülalesi zenginmiş zaten. Mesela şu tereç Vedir Efendi. Şu tereç burası tereh yani tereh diyorlar. Buraya kabı kaşığı öteberi sinimini misimi şeyler siniler mis semavarlar mesela buradan aşağı buradan oraya ben mesela gördüğüm kadar en aşağı 13-14 tane semavar vardı. Büyükten başlıyor küçüğe doğru gidiyordu yani.
Hmm.
Burası zengin adam. Burada mesela burada şey yapmışlar böyle hayvan saray gibi yapmışlar böyle. Buradan merdiven koymuşlar. Burası yanları böyle şey yapmışlar. Buradan merdiven nasıl orada kahvaltılarını yapıyorlar yani. Sabah, evde, akşam kahvaltılarını burada yapıyorlar. Mesela burada ocakta pişir, tandıra güvez atıyorlar. Tandırda pişir. Burada da yemeklerini yerler. Orada zaten güzel odalar, yatak yerleri. Burada salon gibi kullanılmışlar eski insanlar. Şimdi buranın özelliği ne diyorum yani. Sinek yok. Yazın çok serin olan bir yer. Kışın da çok sıcak olan bir yer. Damlama riski yok bunda. Bozulma riski yok.
Size de helal olsun, korumuşsunuz, sağ olun.
Evet. Depremde mesela diyelim burada
5.
4.
7.4 evet. Deprem.
83 depremi.
Evet. O değil, ondan evvelde olmuştu zaten depremler. Ondan sonra da oldu depremler. Hiç bu evden bile yani canlanma manlanma öyle bir şey yok. Sıvaları bile bozulmadı. Aynı orijinal neyse aynı şekilde duruyor.
Ben orayı hatırlamıyorum, o yazıyı hatırlamıyorum. Orası sağlamdı, orayı ben bilirim.
Yazı da vardı böyle tahtayla, sen onu hatırlamazsın.
Onu hatırlamıyorum.
Bunu hatırlamazsan telefon. Şimdi ben 75 yaşına giden insanım. Ben kalktım, buranın sahipleri ölçülü hem de güzel şekilde. Yani böyle şey yok. Hiç bak ağaçlarda çürüme, mürüme riski var mı?
Evet.
Bak ağaçlara bak, hiçbir tarafında çürüme riski var mı? Bunun nedenini bilemiyorum da yani benim tahminim
Su almamış.
su almamış bir, ikincisi de şurada tandır yanıyor ya.
Hmm.
Tandırın hissi var ya, kolay kolay ağacı çürütmüş. Mesela bizim evde kırmanda, sizin durduğunuz ev var ya Hüseyin. Orada kırman da böyle değildi. O tutmuş mesela böyle böyle odunlar atmışlar böyle, böyle, böyle. Bunun gibi böyle yani güzel ev daha ben hiç görmedim yani. Gerçekten de görmedim. Benim derdim, diyorum hakikaten değil yani. Sökülmesin, gelsin mesela tamirini, mamirini yapsınlar. Yazık yani bu eve yazık. Gerçekten değil. Böyle bir ev daha yani tarihi bir ev. Günahtır, yazıktır ya. Vatandaş gelir bakar. Eski dedelerimiz nasıl yapmış, nasıl yapmamış. Bunun bir güzelliği var, bir şeyi var mesela. Hakikaten değil. Ya şimdi gel, gündüzün gel. O havanın sıcak olduğu zaman, böyle şiddet sıcak olduğu zaman gelen buraya. Ben anlatabilirim ya.
Yani şimdi bu evin cesetten değil, bizim mesela dedelerimiz kalmış, ne yapmış, ne yapmamış onlardan örnek almamız lazım. Bu evin özellikleri var. Şimdi sabah güneşi vurduğu zaman batıya doğru vurur pencereden. Ondan sonra evli oldu mu kuzeye doğru vurur şu direce taraf. İkinci zaman oldu mu bu direce doğru, yani doğu tarafına doğru vurur güneş. Bunu yani sen durmadan dile getirirsen kurban olayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu zamanın kapısı.
Bu kaç yıllıktır hemen hemen?
Aynı ev ne zaman yapılmışsa o zamana kadar.
Ha bu da eski yani.
Eski yani evet, bu da eski.
Ha.
Bu dış kapı da aynı.
Dış giriş kapısı.
Onlarla beraber.
Ha bu da dış kapı.
Bu da dış kapı. Evlerle beraber yapılmış. Yani düşün ki bak bu şey yerleri var ya, bak bunlar bile yıpranmışlar. Bak bunlar bile yıpranmış. Yani kapı o yanı bu yanı dipçine bak bu şeyler bile yıpranmışlar yani.
Hmm.
Yani düşünmek lazım.
Bütün her şey orijinal duruyor.
Hepsi orijinal yeri beyir yerinde duruyor. Evet. İşte bu. Yani amaç yazık olmasın. Bu evlere yazık olmasın. Bak bunun bak böyle bir kapıya bak. Kapıya bak, dişten bak. Bu kapının büyüklüğüne bak. Bak orada bak taştan pencere koymuşlar.
Hmm.
Bak yani bunu evin her tarafı orijinal. Bir hafif tamire ihtiyacı var.
Evet.
Bir de üstüne bir çatı yapılsa daha da güzel olur yani. Ha, korunur, koruma altına alınır.
Korunur tabii ki.
Vatandaşlar gelir bir bakar. Şey, acaba dedelerimiz nasıl yapmış, bunu nasıl şey etmiş. Hani bir bakar yani.
Evet. Hayırlısı olsun.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol, siz de sağ olun, var olun.
Buyurun.
Bedir Bey, yani benim amacım bak bu. Ben sana söyleyeceğim. Bu evler sökülmesin. Sen bunu artık ne söylüyorsan et, yayınlat, bir şey et.
Tamam.
Ben bunun parasında pulunda değilim. Yani bana ev versinler, bura keser dönüşmeci vermesinler. Ben onda da değilim. Sen de bu evler sökülmesin.
Evet.
İsterse vermesinler. Ben burayı aldım, başkalarından aldım. Ama yazık, günah. Böyle bir eseri yer, antika yer yani burası. Bunun bozulmasına benim gönlüm razı olmuş arkadaş. Sen nasıl diyorsan de.
Evet.
Doğru mu yanlış mı?
Haklısın tabii ki.
Heh.
Sonra bahsa, bu bahsa da mesela buraya ait. Buraya ait burası da. Ben kalkmışım mesela, bahsa bu akasyalar şunlar bunlar bu. Mesela ben kalkmışım ama bu akasya, ben küçüktüm, bu akasya böyle hele böyle.
Hmm.
Bunu iyi bil. Yani bu akasya ben kalkmışım aynı, yine aynı. Bak ben 75 yaşına gidiyorum. Hele aynı durur. Yani ben o akasyayı bile kıymıram ki gerçekten de oradan kesim kaldırayım.
Evet.
Yani onu bile kıymıram ki bu yani yerlerin orijinali bozulmasın diye.
Bura bahçe böyle komple.
Bura baksa komple baksa. Elmaları var işte, şuyu var, bu onların da elmaları var. Bunda kayısılar vardı mesela. O ağaçta, bu ağaçta. Orada armutlar var içeride.
Hmm.
Onların üstünde de var.
Hizeklerin de var.
Kızlarlar da uşaklarında.
Hmm.
Torunlarımın.
Torunlarına mı yaptın?
He, onlar torunlarıma yapmışlar da kış oldu mu binirler, onlar da daha büyüdü artık orada. Daha onlar da binmezler.
Artık bu sene gelin birinde sen kay, birinde ben.
Aynen öyle.
<laughs> Evet.
<laughs> Bu da diş kapı. Orayı onu ben sonradan yaptırdım yani oraya iki tane bir kapı vardıysa ben Ziya Usta'ya yaptırdım. İki kapı oldu benim işte. <laughs> Burada böyle oldu yani. Burada işte bahçenin kapısı Bedir Bey. Ama böyle şeydir, kilittir, bırakırım yakasını. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Tamam.
Aha, tamam. Teşekkür ederiz Nevzat Bey.
Sağ ol.
Tarihe verdiğiniz önemden dolayı koruma altına alınmasını istiyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Bu kentsel dönüşümde peki bu ne olacak bu bina?
Kentsel dönüşümde sökülecek lambayı söndüm benim Bedir Bey. Bir dakika dur. Sökülecek diye söylüyorlar. Ha ben de dedim belediye başkanına ki bak bu ev sökülürse yazık olur. O da dedi ki bir tane ev vereyim. Belediye başkanı söyledi. Bir tane ev vereyim dedi. Bura belediye kalsın. Ben hiçbir şey demedim. Ben sana dedim ki ne edersen et, sene sökülmesin.
Sadece bura kalsın. Tabii ki.
He, sene burası kalsın. Yazıktır, günahtır.
Tabii, tabii.
Yani benim dediğim şey bu, mevzu bu. Şimdi projeye de baktım ben. Projede bu evin sökülür.
Hmm.
Söküldü mü? Yazık değil mi peki ya?
Evet.
Öyle değil mi? Ha? Yazık değil mi?
Tabii, tabii.
Mesela bu eve kim gelirse, nereden gelirse bakırsalar, ya değil bu ev sökülür mü ya?
Hatta turizme de açılır bu ilçe için de önemli yani.
Turizme de açılır tabii ya.
Tabii.
Yani ben sökülmesini istemeyen insanım. O da dedi bana bir ev ver. Baba sen olsun. Vermese de sen olsun. İstemiyorum ben. Ondan sonra da ne gittim ne bir şey ettim.
Zaten.
İnşallah sökülmez. Biz de dikkatleri çekelim bu yöne. Evet.
Aynen öyle. Yazık yani, günahtır.
Yağmur damlıyor.
Ya yağmur yağar inşallah.
2 aydır bekliyorsunuz yağmuru.
Evet. Yağmur 2 aydan fazla olur buraya yağmadı. Bütün o çöp tarlalar ekilecek. Yağmur yağmadı, nasıl ekilecek?
Şimdi gidelim çay içelim.
Buyur. La bu yağır her an ki bunlar Hüseyin'e bağışlasa gelse üstünü laylon var burada.
Bağır bağır çıksın.
Ha bak orada şey var. Sonra buradan bağıracağım. Buraya uzak gelir. Orada dolaşır böyle geliyor ya. Neşe! Çiselir onun üstünü korlayın.
Dış görüntüsü de bu ha.
Burada şimdi bak şimdi ben sana söyleyeyim.
Bak orada kapılar, pencereler.
Şimdi burası da aynı öyle bir odaydı. Buranın kapısı bak oradan. Oradan yani havliye sıkır. Orada kapı yoktu da orayı açmışlar. Kim açmış bilmem ben. Buranın oda olduğunu ben biliyorum da. Bu duvarda uçtu tabi. Böylece kaldı işte.